Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, sizler için kısa bir araştırma yaptım. Son zamanların en popüler çiftlerinden olan Kerem Bürsin ve Hande Erçel safhasında günden güne yeni gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Milyon, milyonlarca kişi ikilinin arasında bir aşk olduğunu iddia ediyor. Fakat Kerem Bürsin ve Hande Erçel bu iddiaları yalanlıyordur. Çiftin son paylaşımı her şeyi ortaya çıkarmıştır arkadaşlar. Vesile oldu. Hande Erçel'in aşk dolu bakışları gözlerden kaçmazken Kerem Bürsin oralı bile olmadı. Neler oluyor sizce arkadaşlar? Sen Çal Kapımı dizisinde Eda karakteri hayat veren Hande Erçel tüm dikkatleri üzerine çekerek Kerem Bürsin'in canlandırdığı Serkan karakteri gündemi adeta sarsıyor. Çiftin dizideki uyumu dikkatlerden kaçmazken normal hayatta da oldukça yakın olmaları takipçileri aklına sevgili mi sorusunu getirmiştir. Çiftin e, gelen son paylaşımı o soruya cevap niteliğinde oldu arkadaşlar. Benden bu kadar arkadaşlar. Kanalımı beğendiyseniz kanalım, kanalımda kalın. Hoşça kalın.